Herkese selamlar arkadaşlar. Nihayet uzun yıllardır almayı planladığım kuluçka makinesini nihayet almış bulunmaktayım. Sizlere de bunun bir videosunu çekmek istedim. Bugün günlerden 14 Ağustos 2023. Bu videoyu çekerken ve çok müthiş sıcakların olduğu zamanlar. Kuluçka makinesi yaklaşık bir hafta önce aslında geldi fakat ben anca alıp getirebildim. Burada da şimdi kutu açılımını yapacağım. Boyutunu görmenizi istedim. Full otomatik 84'lü olan makinelerden en düşüğü, yani en az kapasiteli olanı tavuk yumurtası açısından AYYILDIZ marka kuluçka makinesini tercih ettim. Ebatını görmeniz anlamında, yani kutunun ebatını muhtemelen kendi büyüklüğü o kadar değildir diye tahmin ediyorum ama altındaki masayı görebilirsiniz. Tüm masayı kaplamış durumda. Şimdi ben üstündeki şu görmüş olduğunuz şunları bir çıkaracağım. Kutuyu yavaştan açacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi tek başıma olduğum için aynı anda hepsini bir yapmam çok zor olacak. O yüzden videoyu durdurup önce bir bu siyah şeyleri çıkartacağım. Bir makineyi tanıtacağım. Makineyi tanıyacağım. Ondan sonra da neden tercih ettiğimi, kaç aldığım hakkında da bilgileri vereceğim. Şimdi şu plastiklerini ben bir çıkarayım hemen. Plastikleri çıkardım. Şimdi şuradan bantlarını keseceğim. Şöyle bir küçük bıçak yardımıyla açabilmek için. Şöyle bir kapağını açayım. Ben açıkçası bu kadar büyük ebatta bir şey beklemiyordum. Çok ciddi büyük bir ebatı varmış. Yani 84'lükte bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum. Kutusunu. Ama dediğim gibi bunun bu şekilde olmasının ana sebebi dış kartonlarıdır diye tahmin ediyordum. Şu şekilde köpüklere sarmışlar. Herhalde şu köpük şurada filandı, lakin kopmuş, çıkmış olabilir. Şu ana zaten termostatın vesairenin olduğu kısım, buraya bir zarar gelmediyse bir problem yoktur demektir. Şimdi şu köpükleri falan çıkartıp makineyi bir ortaya çıkaracağım. Ondan sonra devam ederim videoya kaldığım yerden. Makineyi çıkardım ortaya. Şu şekilde masanın da biraz boyutunu geçiyor. Şöyle göstereyim yanlamasına da. Şimdi şu şekilde şurada bir penceresi mevcut. İçeriden işte çıkımı vesaireyi görmek için. Kapak kısmının tutturma şeyi şu şekilde.
Biraz daha büyüklerde galiba iki tane oluyor. Yani bunun biraz daha şöyle açılır kapanır bir şey olması belki daha iyi olabilirdi. Şimdi nasıl göstereceğim bilmiyorum ama aynı kapak şeklinde arkada da var. Açılır kapanır olması. Bu arkadan önden de alabilmek açısından önemli olabilir. Şu arkada görmüş olduğunuz yerde de var. Şimdi ben ön tarafıyla biraz ilgileneceğim. Yani neredeyse masayı kaplıyor. 84'lüğü bile. Hani bunu bilerek almanızı tavsiye ederim. Şimdi kapağını bir açın bunun. İçinde neler var? Şöyle küçük olandan bir başlayayım. Bir kullanım kılavuzu şeklinde ve ana priz kablosu mevcut. Ondan sonra Sinbo'nun muhtemeldir ki nem makinesi. Aynen Sinbo'nun nem makinesini kullanıyorlar. Bunu da bir kenara koyayım. Buna da ayrıca bakarız. Şöyle poşet. Şunu bir çıkarayım içinden. Biraz zor oldu çıkarmam ama. Şu şekilde. Şurada ayakları mevcut. İşte yere koyup tekerlekleri var ayakların. Yerde sürükleyebilmek adına. O da güzelmiş. Şu şekilde plastik viyolleri var. Viyoller biraz cansız gözüktü gözüme. Sanki. Ben tek elimle yapamayacağım sanırım. Şunu iki elimle ben bunları bir çıkarayım dışarı. Ha, şimdi çıktı gerçi. Önce alttaki geldi ama olsun. Şöyle bir plastik viyol. Bu da ikinci viyolümüz. Bu da muhtemelen birleştirme yapmamız gerekecek. Çıkım kabıdır. Çıkım kapıları da tahminim bu şekilde. Aynen yanları ve üstü olacak şekilde çıkım kabı bunlarda. Altında bir tane karton kutu daha var. Ben onları da çıkartacağım. Sonra makinenin bir birleşimini yapayım.
Şu poşetin devamı arka kapıdaymış. Arka kapı kısmını da açarak onu çıkarmam gerekiyor. Şimdi ben şunları bir çıkarayım hızlıca. Arka kapısını da açayım. Bu poşetten bir kurtulalım. Şu içindeki kartondan kurtulalım. Ondan sonra viyollerini falan yerleştirip bir bakalım. Şimdi neredeyse tüm malzemelerini çıkardım. Şöyle Sinbo markanın bir buhar makinesi var. Şu görmüş olduğunuz şu lavabolarda kullanılan malzemenin birebir aynısı. Hatta şurası bile var. Bunu bu şekilde burada kullanmışlar. Ondan sonra bence bir eksikliği kurulumla alakalı bir bilgi yok. Yani nasıl kullanacağımız, işte yumurtanın durumu falan var ama görselli bir kurulumla alakalı bilgi yok. Çok belki olağanüstü zor değil ama özellikle şunları, yani sanki başta şunlar şu kısım içeride olacakmış gibi takmaya çalışınca olmadı. Sonra bunu dışarı aldım vesaire. Yani biraz şu tepsilerini şey yapması vakitimi aldı. Şöyle bakayım, bir tepsi de sığıyor mu aynı zamanda? Muhtemelen sığıyordur. Kombine sistemin olabilmesi için. Aynen, kombine sistemini bu şekilde kullanabiliriz. Bu makineler aynı zamanda kombine makineler. Bunun anlamı da şu şekilde. Örnek veriyorum. Buna bugün yumurta yüklüyorsunuz. Yani örnek amaçlı söylüyorum. 10. günde kontrolünü yapıyoruz. Döl kontrolünü. Boş olan yerleri yeni yumurtalar yüklüyoruz. Dolu olanları 18. günde buraya atıyoruz. Yine burada yumurta oluyor. Tekrardan yükleme yapıyoruz vesaire. Bu şekilde sürekli bir daha fazla çıkım alma ihtimaliniz olabiliyor. Yani onu sağlayabiliyorsunuz. Devamlı bir makine çalıştırıyorsunuz. Hatta periyodik zamanlı koyuyorlar. Onun da tam detaylarını bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Yani çok da araştırmadım ama periyodik zamanlı yerleştirenler de oluyor. Onlar da periyodik zamanlı yerleştirme sonucunda tabii ki daha çok çıkım alıyor. Yani haftalık çıkım falan alabiliyorlar. Hani düzenli olarak civciv satanlar vesaire o şekilde bir sistem geliştiriyorlar. Şurada demir bir malzeme. İçinde plastik köpükler gözükebiliyor. Kapak kısmı pek şeyime gitmedi. Biraz daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Şu kolçak yerine daha farklı bir sistem olabilirdi. Genel itibariyle büyük, beklediğimden büyük çıktı. Yani ben daha küçük bir makine açık konuşmak gerekirse bekliyordum. Şu fazlaca bir boşluk olduğunu düşünüyorum. Acaba bu neden böyle? Yani mesela burada sonuna kadar gidiyor. Şurada boşluk var. Yani sanki ebat olarak daha büyük, daha şey olabilirdi ya da daha büyük bir makine haline gelme ihtimali vardı. Şimdi yanında gelenlerin içinde bir şey gördüm. Bunun tam olarak nerede kullanıldığını bilmiyorum. Bununla alakalı bir şey de okumadım. Şöyle göstereyim size de. Şöyle küçük Sanki şey gibi, bir minik bir lamba gibi, ben öyle şey yaptım, düşündüm. İç lambası mı diye düşündüm fakat şurada bir lamba bulunuyor. Muhtemelen iç lambası değildir diye tahmin ediyorum. Bu şekilde kablolarla falan bir taşıma sistemi yapmışlar. Şimdi gelelim asıl noktalardan birisine. Şu görmüş olduğunuz nem sistemini buna entegre etmek. Nemini, ben nem makinesini buna bir takmak istiyorum. Su doldurmasını göstereyim. Şu şekilde çıkarıyoruz. Şuradan yanlış bilmiyorsam acaba nereden? Şurasını mı açıyorduk? Yani buna suyu dolduruyoruz. Ben de tam bakmadım şeyine ve şimdi kitapçığına bakacağım. Buna suyu dolduruyoruz. Suyu doldurduktan sonra terslemesini buraya kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da şuradan ayarlamasını yapıyoruz. Ne kadar nem vermesini istiyorsak. Ben mümkün mertebe az oranla ayarlarım yani full ayarlayacak değilim. Az ayarlarım. Çünkü her türlü kurtarıyor diyebiliyorum. Az ayarlamış olsa da fazla fazla çalıştırıp bir an önce nemi bitirmeye gerek yok. Çocuklar için de anladığım kadarıyla kullanılabiliyor diye düşünüyorum. Üstündeki fotoğraftan yola çıkarak. Arkadaşlar şimdi bunun şu plastiğini buradan bu şekilde çıkardım. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Yani muhtemelen böyledir. Dediğim gibi bir kullanım kılavuzu olmadığı için şey yapamıyoruz. Bunu buradan böyle takıp diğer taraftan içten sıktığım zaman bu buraya sabitlenmiş olacak. Öyle olduğu durumda kaçırmayacağını düşünüyorum. Yoksa diğer türlü içeriden girdirmek böyle bir küt kalıyor. Bunun da gösteremedim ama altında büyük bir kapak vardı şu. Şu kısımda görmüş olduğunuz, elimle gösterdiğim şurada yuvarlak şey var. Bu dönüp çıkıyormuş. Onu çıkarıp tersten dolduruyoruz. Belli bir oranda su koydum. Ben test edeceğim çünkü 2-3 gün makine acaba ne kadar şey yapacak, bunu görmek isteyeceğim. Şimdi dediğim gibi bunu iç taraftan şu parçayla beraber sıkıp yerleştireceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi bu şekilde sabitledim. Gördüğünüz üzere şöyle iç taraftan da göstereyim. Arka kapak neye yarıyor derseniz arka kapak en çok bunu takmaya yarıyor bence. Hani diğer tabii ki başka konularda da kullanışı vardır. O konuda bir lafım yok. Şimdi bu kablosunu bir takacağım. Şu görmüş olduğunuz kabloyu. Daha sonra bunun kablosu şuraya takılacak. Gördüğünüz şu yan tarafa, bunu da başka videolarda görmüştüm. Buraya takılması gerekiyor. Harici bir yere takarsanız çalışmaz, onu söyleyeyim. Çalışır daha doğrusu da yani beyniyle beraber çalışmaz. Şimdi ben şunu da bir tekrardan ayarlayayım. Şimdi tüm bağlantısını yaptım. Şurada bir şarteli var. Onu açtığım zaman çalışmaya başlıyor.
Nemi %71 olarak gösteriyor. Şimdi kitapçığına bakalım. Nasıl, kaçta çalışacağı ayarlı şekilde zaten bildiğim kadarıyla geliyor. Şu an burada herhangi bir şey yazmıyor. Bakalım. Evet. Isı 37.6, nem ise 55-60 orası olması gerektiğini söylüyor. Çıkım sürecinde nemin %77 olması gerektiğini söylüyor. Tamam. Muhtemelen bunun hazır olduğunu söylüyorlardı. Muhtemelen kendisinin ulaşacağı sıcaklık, yani makinenin otomatik olarak ulaşacağı sıcaklık kapısı kapattığın zaman bu bahsedilen sıcaklık olsa gerek. Şunu bağlamamışım. Bunu da bağlayayım. Neyse bağlarım bunu da, bu çok mühim değil zaten. Şimdi bir tane viyol artıyor. O harici olarak kalmak zorunda geliyor. Yine buhar sistemi burada. Şimdi bunu da bir çalıştırayım. Buhar nem bir yandan düşüyor. Şöyle bakalım buna da. Şöyle son şeyindeymiş. Şöyle açık kalması yeterli olur diye tahmin ediyorum. Isı bir yandan çıkıyor. Ses olarak çok gürültülü değil ama belli bir gürültüsü var. Bakalım kendisi kaç dakikada şey yapacak. Şimdi kaçta kesecek onu da merak ediyorum. Ve buharının çalışmasını da açıkçası göstermek istiyordum. Şimdi neden bu makineyi tercih ettiğimi söyleyecek olursam açıkçası zaten belli başlı makine türleri var. Yani bu segmentlerde. İşte en genel itibariyle bilindik olanı Cimuka marka. Cimuka markanın 60'lıklarında özellikle bence en büyük avantajlarından biri bu şekilde harici bir aleti yok. Yani daha derli toplu gözüküyor ve buna göre ebatı daha küçük gördüğüm ve bildiğim kadarıyla. Ses noktasında hani bir şey diyemem, ne kadar sesli ne kadar sessiz onu bilmiyorum. O konuda bir şey diyemem. Kargolama noktasında bir sıkıntı olduğunu görmedim. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Ufak tefek çizik şeklinde şeyler var ama kocaman makine geliyor. Olabilir yani, bunda ben çok anormallik görmüyorum. Neden Ayyıldız'ı tercih ettiğim konusunda açıkçası fayda maliyet anlamında baktım. İşte internetten araştırdık, daha önce alan kişilerden bir memnuniyet durumunun olduğunu gördük. Yani kişilerde daha sonrasında biz de bunu tercih ettik. Yani ben de bunu tercih ettim. Yani bu makineyi tercih ettim. Ses konusunda çok kötü olmadığını söylüyorlardı. Haricinde çıkım olarak %90 üstü çıkım aldığını söylüyordu bir arkadaş. Özellikle onun videolarını izledim.
Ondan sonra en önemli nokta da fiyattı. Bunun muadili sayılabilecek belki proyekler vardı ama onlar biraz daha çalışma sistemi ve yani bunun kendine ait bir sitesi vardı. İşte oradan ayarlama yapabiliyorduk vesaire. Yani konuşabiliyorsun, daha resmi hissettiriyor. Proyek biraz daha kendine ait sitesi falan olsa da resmilikten bir tık uzakmış gibi hissettirdi bana açıkçası. Onun da etkisiyle Ayyıldız'ı tercih ettim. Kişilerle de görüştüm devamlı. Sağ olsunlar o konuda yardımcı oldular. Yani WhatsApp'tan falan yazdığınızda yardımcı oluyorlardı. Maddi olarak bunun fiyatı 8700 lira gibi bir peşin fiyatı vardı. PTT AVM'de. Kendi sitesinde değil, kendi sitesinde daha pahalıydı o zamanlar. Yaklaşık bu da bu arada alalı yani 2 hafta falan oldu. İşte bir hafta önce gibi geldi. Şu an ben de kullanıyorum. Şu an ilk defa çalıştırıyorum daha doğrusu. Böyle bir durum vardı. Fakat bunun taksitli fiyatı var bir de. Yani kredi kartıyla aldığınız, özellikle Ziraat Bankası'nın PTT AVM'de Ziraat Bankası'nı kullandığınız takdirde çok ciddi taksit imkanları elde edebiliyorsunuz. 12 ay taksitle olduğu durumda 9300 lira gibi bir fiyatı vardı ve ben o şekilde almış oldum. Kendi sitesinde her ne hikmetse biraz daha pahalı. Muhtemelen kargo ücretinden de kaynaklı bir durum olabilir. PTT AVM'de kargo ücreti yoktu. Ha, daha sonra yalan yok, fiyatlarına baktım ama fiyatlarında bir artış vardı. Yani bu makinenin de ben aldıktan sonra çok sürmedi, fiyatlarında bir artış vardı. Bizimki biraz daha kampanya gibi bir durumla olmuş oldu. Şimdi 37.6'ya geldi. Nemi de %60'a getirdi. Şimdi ben açıkçası biraz gözlemleyeceğim. Yani direkt yumurta yüklemeyi düşünmüyorum. Bunun birinci sebebi Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşıyorum ve çok ciddi bir sıcaklık var şu an buralarda. Yani şu an akşam vakti ben bu videoyu çekiyorum. Hatta geceye yaklaşıyor diyebiliriz. Dolayısıyla nem ve sıcaklık konusundaki değerler makine içinde istediğimizi sağlıyor şu an. Ama gündüz vakti korkum şu, yani 37.5'e gördüğünüz üzere sabitliyor makine. 37.5 değil de 40 dereceler falan olduğu için 40 dereceye çıkarsa ve kendisini soğutamazsa bundan korkuyorum. Yani işin gerçeğini söylemek gerekirse. O yüzden yarın gündüz sıcaklarda da makineyi görmek istiyorum. Benim tercih etme sebebim buydu. Yani video olarak izlediğimde işte %90'lara yakın bir verim aldığını kişiler söylüyordu. 84'lük bir makinaydı. Cimuka'nın ve diğer markaların kapasitesi daha düşüktü. Benzer fiyata daha düşük bir kapasite vardı. Kombine kullanılabilir bir makina. Yani çift yükleme, hem yükle hem çıkım alıp hem bir yandan işte normal yüklemeyi yapabildiğiniz bir makine.
O anlamda da tercih ettim. Dediğim gibi arkadaşların ilgisi de kötü değildi, yani fena değildi. Özellikle WhatsApp'tan falan yazdığınızda hemen cevap veriyorlardı. 8-5 mesai saati içerisinde. Kargolamada yine bir sıkıntı olmadı. Aynı gün kargoya verildi. O konuda da hız konusunda da problem yoktu. Dediğim gibi ebat olarak ben biraz daha küçük bekliyordum. Biraz daha beklentilerime göre biraz daha büyük bir makine geldi. Ben biraz daha ebat olarak küçük bekliyordum. Yani bu şekilde daha uzun olmasını değil de daha küçük olmasını bekliyordum ki kaldı ki zaten şöyle baktığınız zaman içine baktığımız zaman hani şeyler bayağı bir uzağa gönderebiliyorum yani. Aslında bu kadar olmaya da bilir diye düşünüyorum. Yani daha küçültülebilir bir makine olabilirmiş ama bu şekilde yapmışlar. Tabii yapacak bir şey yok yani. Makinamız bu şekilde. Şöyle şunu göstereyim. Işığını, içerinin ışığına, içeriye bakmak için şurada şöyle bir tuşu var. İç ışığı gösteriyor. Genel itibariyle anlatacaklarım bu kadar. Makineye yumurta yüklemesini bilmiyorum. Bu hafta içinde yapıp yapmayacağım meçhul. Yaparsam hem bıldırcın hem normal tavuk yumurtası koyacak şekilde yapmayı düşünüyorum. 84'ünü birden koyar mıyım onu da bilmiyorum. O da şüpheli. Yani genel olarak anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bu tarz sebeplerden dolayı ben bunu tercih ettim. Umarım güzel çıkımları alırız. Sizlere de bu sayede tavsiye ederim. Yani çıkımlar iyi oldukça tabii ki sizlere de makineyi tavsiye ederim almanız için. Dediğim gibi benimki biraz daha fayda ve maliyet, yani kapasite ve işte maliyet olarak ne kadar olacağı vesaire, bunları hesaplayarak almış olduğumuz bir makinaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz sorular varsa cevaplamaya hazırım bu konuda. Bunların hepsini yazmanızı isterim. Burada bir hareketlenme var. Yani gözde çok belki görünmüyor ama buğulaşma oldu. Yani buharını atıyor. İçeri buhar atıyor. Ufak bir ses geliyor. Ben duyuyorum. Şimdi mesela 58'e düştü. Hemen 59'a yükseltti. Şurada çalıştığını zaten görüyoruz. Durdu. Şu an 60'a geldi. Yani kısa şeyde olursa daha kolay oluyor. Dediğim gibi ben makineyi boş bir şekilde çalıştıracağım. Gerekirse bir hafta kontrol edeceğim, bakacağım. Özellikle bu su ne kadar gidiyor bunu görmek istiyorum. Bunu hesaplamak istiyorum. Çünkü bu suyu ben yani mesela doldurduğum zaman ağzına kadar ne kadar süre makinayı hiç dokunmadan, makineden uzakta durarak, daha doğrusu yani uzağa gittiğimde de makineye hiç dokunmadan ne kadar süre ben olmadan idare eder, bunu görmek istiyorum. O yüzden suyunu kontrol edeceğim. Yani suyun seviyesi şu an Görmüş olduğunuz bu seviyede yarın ve diğer günler nasıl olacak onu da görmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video makinenin kurulumunu yaptık. Bu şekilde bir makine almış olduk. Bakalım. İlk çıkımlarda muhtemelen cins civcivler vesaire kullanmayacağım. Normal bir elimizdeki yumurtalardan kullanacağım, öyle gözüküyor. Ama ilerleyen zamanda inşallah güzel çıkımlar alabilmek adına uğraşacağım. Yani farklı ırklar, farklı cinsler deneyeceğim diye düşünüyorum. Denerim yani. Özellikle yumurtacıklardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu tepsi dış tarafta kalmış oldu. Onu koyacak bir yer bulamadım. Onu da harici tutmak gerekiyor anlaşılan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.